Merhaba sevgili Başaklar. Ağustos ayı 23 Ağustos'a kadar, yani Güneş sizin burcunuza geçene kadar daha geri planda kalmayı tercih edeceğiniz, belki arka planda bir takım şeylerin hazırlıklarını yaptığınız bir dönem olabilir. Özellikle 1 ve 2 Ağustos hem akıl sağlığınıza hem beden sağlığınıza dikkat etmeniz gereken günler. Ağustos ayının ilk 2 haftasında sağlık konularıyla uğraşıyor olabilirsiniz. Bu konular sizin sağlığınız olmasa bile aileden birisinin sağlığıyla ilgili bir konuyla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. 12 Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na geçince sizin de gündeminiz değişecek. Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesi sizi kendinizi ifade anlamında, canlılık anlamında olumlu etkileyecek. Merkür'ün Başak'a geçmesiyle hayatınızda hareket artabilir, daha sağlıklı düşünebilirsiniz, olayları kendi lehinize çevirme olasılığınız artabilir. 16 Ağustos Pazartesi günü Venüs de Terazi Burcu'na geçiş yapacak. Venüs'ün Terazi Burcu'na geçmesi size para konularında olumlu anlamda yansıyacak. Venüs'ün Terazi'ye geçmesi özellikle gece doğduysanız maaşınıza zam yapılan bir dönemi gösterebilir. Kazancınızı artırdığınız, gelir kaynaklarınızı artırdığınız bir dönemi gösterebilir. Bu dönem iyi alışveriş yapmak, güzel ve işe yarar şeyler bulmak anlamında da size yarayabilir. Venüs teraziye geçmeden önce Başak Burcu'ndayken 11 Ağustos Çarşamba günü aşk anlamında çok güzel bir gün olacak. Bu günü aşk ve flört konularında fırsatlar yaratarak geçirebileceğiniz gibi eğlenerek, yaratıcılıkla ilgili, sanatla ilgili konularla ilgilenerek de geçirebilirsiniz. 22 Ağustos Pazar günü Kova Burcu'nda bu senenin ikinci dolunayı doğacak. Kova Burcu'nda doğacak bu dolunay 24 Temmuz'da doğan dolunaya göre daha iyi karakterli olacak. Bu dolunayda iş ortamınızda geçen dolunayda çıkan bir sorun çözüme kavuşabilir. İş ortamınız, gündelik hayatınız ya da sağlık konularıyla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. 23 Ağustos'ta Güneş'in sizin burcunuza geçmesiyle kendinizi yenileme fırsatı bulacaksınız. Ayın başında ilgilenmek durumunda kaldığınız sağlık konuları, sizi sıkan konular yavaş yavaş geride kalacak. 23 Ağustos işinizde güçlü kişilerden destek gördüğünüz bir gün olabilir. Bugün para konuları açısından da olumlu bir gün. 26 Ağustos çocuk sahibi olmak istiyorsanız değerlendirmeniz gereken bir gün olabilir. Bugün aşk ve flört konuları açısından da sizi destekleyen bir gün. 29 Ağustos'tan sonra Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle harcamalarınız artabilir. Güzel ve estetik şeylere para harcamaktan çekinmeyebilirsiniz. Sevgili Başaklar, aşağıya yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.